Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni köpeğim Raki'yi tanıtacağım. Arkadaşlar, köpeği daha dün aldık. Raki. Ne yapıyorsun Cikan? Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi bu köpek. Bugün size bunu tanıtacağım. Adı Raki. Raki. Adını ben koydum. Daha dün aldık bir tane tanıdığımızdan. Açma lan, gel buraya. Çok tatlı ya. Evet, hemen yanına gidiyoruz arkadaşlar. Gel Raki. Evet, yattı. Bu arada birazcık yorgun çünkü sabah çok fazla oynadık. Yorulmuş olmalı. Sütü. Aa, sütü bitmiş. Gel Raki. Ya küçük küçük küçük. Raki. Evet arkadaşlar. Gerçekten çok tatlı. Ne? Hı. Çok güzel. Raki. Arkadaşlar, bu arada gerçekten çok yorgun. Sabah bayağı oynadık. Lan Raki, coşma. Arada böyle oluyor bir şeyler. Oraya baktım, bir şey yok. Oynuyor herhalde kuyruğuyla falan. Ya küçük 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 küçük. Islı geliyor da küçük küçük deyince gelmiyor. Neyse. Ne yapıyor anlamadım ki. Gerçekten çok tatlı. Bekleyin. Arı. Arkadaşlar, eğer bu videoya çok fazla like gelirse bununla ilgili Raki ile o böyle oyunlar oynayarak falan pişman videolarda getirebilirim. Top. Raki'nin en sevdiği şey top. Daha demin verdim, çok sevdi.
Raki. Gel oğlum. Bu arada erkek. Kız falan değil. Şöyle aldım. Raki. Aynı hadi. Nereye gidiyorsun? Ha, koş ya. Hayır. Arkadaşlar bu arada oyunu çok seviyor. Bugün yıkayacağız. Kirli olabilir. Arkadaşlar size göstermek için fazla elime dokunmuyorum. Çünkü size gösteriyorum ya. Normalde ben <laughs> çok seviyorum bu bücürü. Adı Raki. <laughs> Ya bak. <laughs> Yerim ya. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Sadece Raki tanıttım size. Diğer videolarla Raki ile ilgili oyun falan oynayabiliriz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.